İşgallerin, savaşların, siyasi baskıların ve sınıf mücadelelerinin arasında futbol yaşamak için hep direndi. Futbolu bir propaganda aracı olarak kullanan Nazilere, Adolf Hitler'e kafa tutan kağıt adamın ilginç hikayesini duymuş muydunuz? Avusturyalı milli futbolcu MatthiasSindelar, namı diğer Kağıt Adam. Futbolun Mozart'ı lakabıyla da bilinen Sindelar, 3 Nisan 1938 günü oynanan bir maçla futbol tarihine geçti. O maçtan bir ay önce 12 Mart 1938 tarihinde Hitler'in Nazi Almanyası'nı genişletme planının ilk adımı atılmıştı. Alman ordusuyla Viyana'ya kadar gelen Hitler'in zafer yürüyüşünün yarattığı korkuyla 1938 Nisan ayında yapılan referandumda %99 ilhaka destek sonucu çıktı. Almanya ve Avusturya ilhak sonrası aslında dolaylı yoldan bir işgal sonrası artık birleşmişti. Avusturyalı futbolcular Alman milli takımına katılmadan önce son bir maçla Avusturya adına Almanya'ya karşı oynayacaktı.